Nalıncı Baba'nın asıl adı Muhammed Mimi Efendi'dir. Bergamalıdır. bin beş yüz doksan yedide vefat etti. Cenaze hizmetlerini bizzat padişah gördü ve onu evine defnetti. Kabri üzerine bir kubbe, önüne bir çeşme koydurdu. Bir tekke ile adını yaşattı. Türbesi Unkapanı'nda, eski Cibali Tütün Fabrikası'nın arkasında, Haraçzade Camii karşındadır. Üçüncü Murat o gün bir hoştur, telaşeli görünür. Sanki bir şeyler söylemek ister, sonra vazgeçer. Neşeli deseniz değil, üzüntülü deseniz hiç değil. Veziri Azam Siyavuş Paşa sorar. Hayrola efendim, canınızı sıkan bir şey mi var? Akşam garip bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah. Hayır mı, şer mi öğreneceğiz. Nasıl yani? Hazırlan, dışarı çıkıyoruz. Ve iki molla kılığında çıkarlar yola. Görünen o ki padişah hala gördüğü rüyanın tesirindedir ve gideceği yeri de iyi bilir. Seri ve kararlı adımlarla Beyazıt'a çıkar, döner vefaya. Zeyrek'ten aşağılara sallanır, Unkapanı civarlarında soluklanır. Etrafına daha bir dikkatli bakınır. İşte tam o sıra orta yerde yatan bir ceset gözlerine batar. Sorarlar, kimdir bu? Ahali, aman hocam hiç bulaşma derler. Ay yaşın, meyhurun biri işte. Nereden biliyorsunuz der. Müsaade et de bilelim yani. Kırk yıllık komşumuz. Bir başkası araya girer. Biliyor musunuz der. Aslında iyi sanatkardır. Azaplar çarşısında çalışır, nalının hasını yapar. Ancak kazandıklarını içkiye, fuhşa harcar. Hem şişe şişe şarap taşır evine, hem nerede namlı mimli kadın varsa takar peşine. Hele yaşlının biri öfkelidir, girer araya. İsterseniz komşulara sorun der. Sorun bakalım, bunu bir kere olsun cemaatte gören olmuş mu? Hasılı mahalleli döner ardına gider. Bizim tedbirli kıyafet mollalar kalırlar mı ortada? Tam vezir de toparlanıyordur ki padişah önünü keser. Nereye? Bilmem. Bu adamdan uzak durmayı yeğlersiniz sanırım. Millet bu. Çeker gider. Kimseye bir şey diyemem. Ama biz gidemeyiz. Öyle veya böyle tebaamızdır. Defnini tamamlamak gerek. İyi ya, saraydan birkaç hoca yollar, kurtuluruz vebalden. Olmaz. Rüyadaki hikmeti çözemedik daha. Peki ne yapmamı emir buyurursunuz? Mollalığa devam. Maaşı kaldırmalıyız en azından. Aman efendim, nasıl kaldırırız? Basbayı kaldırırız işte. Yapmayın etmeyin sultanım. Bunun yıkanması, paklanması var. Tekfini, telkini. Merak etme, ben beceririm. Ama önce bir gasilhane bulmalıyız. Şurada bir mahalle mescidi var. Ama olmaz. Fatih'ten sen olsaydın nereden kalkmak isterdin? Ne bileyim, Ayasofya'dan, Süleymaniye'den, en azından Fatih Camii'nden.
Ayasofya ile Süleymaniye'de devlet erkanı çoktur. Tanınmak istemem ama Fatih Camii'ni iyi dedin. Hadi yüklenelim. Ve gelirler camiye. Siyavuş Paşa sağa sola koşturur. Kefen tabut bulur. Padişah bakır kazanları vurur ocağa. Usulü erkanınca bir güzel yıkarlar ki naaş ayan beyan güzelleşir sanki. Bir nurdur, aydınlanır alnında. Yüzü şakilere benzemez. Hem manalı hem bir tebessüm okunur dudaklarında. Padişahın kanı ısınmıştır bu adama. Vezirin ona keza meçhul, nalıncı kefenler, tabutlar musalla taşına yatırırlar. Ama namaz vaktine hayli vardır daha. Bir ara vezir sıkıntılı sıkıntılı yaklaşır. Sultanım der. Yanlış yapıyoruz galiba. Nasıl yani? Heyecana kapıldık. Cenazeyi sorup soruşturmadan getirdik buraya. Kim bilir hanımı vardı belki. Belki de yetimleri. Doğru, öyle ya. Neyse, sen başını bekle. Ben mahalleyi dolanıp geleyim. Vezir cüzüne, tesbihine döner. Padişah garip maceranın başladığı noktaya koşar. Nitekim sorar soruşturur, nalıncının evini bulur. Kapıyı yaşlı bir kadın açar. Hadiseyi metanetle dinler. Sanki bu vefatı bekler gibidir. Hakkını helal et evladım der. Belli ki çok yorulmuşsun. Sonra eşeğe çöker. Ellerini yumruk yapar, şakaklarına dayar. Ağlar mı? Hayır, ama gözleri kısılır. Belki hatıralara dalar. Sonra silkinip çıkar hayal dünyasından. Biliyor musun oğlum diye dertli dertli söylenir. Bizim efendi bir alemdi ve selam. Akşamlara kadar nalın yapar ama birinin elinde şarap şişesi görmesin. Elindekini avucundakini verir, satın alırdı. Sonra gidip dökerdi helaya. Niye? Ümmeti Muhammed içmesin diye. Hayret. Sonra malum kadınların ücretini öder, eve getirirdi. Ben sizin zamanınızı satın aldım mı? Aldım derdi. Öyleyse şimdi dinlenmeniz gerek. O çeker gider. Ben menkıbeler anladım. Mızraklı ilmihal, Hüccetül İslam okurdum. Bak sen, millet ne sanıyor halbuki? Milletin ne sandığı umurunda değildi. Hoş, o hep uzak mescitlere giderdi. Öyle bir imamın arkasında durmalı ki tekbir alırken Kabe'yi görmeli. Öyle imam kaç tane kaldı şimdi? İşte bu yüzden nişancıya, sofulara uzanırdı ya. Hatta bir gün, bakasın efendi dedim. Sen böyle böyle yapıyorsun ama komşular kötü belleyecek seni. İnan cenazen kalacak ortada. Doğru öyle ya, kimseye zahmetim olmasın deyip mezarını kazdı bahçeye. Ama ben üsteledim. İşi mezarla bitiyor mu? Seni kim yıkasın, kim kaldırsın? Peki o ne dedi? Önce uzun uzun güldü. Sonra Allah büyüktür hatun dedi. Hem padişahın işi ne ki? İşte bazı hayatlar böyle ibret alınmak için vardır. Allah gani gani rahmet eylesin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.